Selamlar hepinize. Inter kariyerimizin 4. bölümüne hoş geldiniz. Önümüzde bir Atalanta maçı var ama Şampiyonlar Ligi gruplarını izleyelim biraz, kuralları. Bakalım biz hangisi olacağız? Benim torba nerede abi? Tamam, burada. Aha. Abi en zor grup bize geldi ya. Schalke, Bayern, Chelsea, biz ve Dinamo, hepsi zor takımlar. Hepsi zor takımlar. Aşırı zor bir grup çektik. Evet, çok zor bir gruba düştük. Gözlemcilik toplantılarını zaten ben bakıyorum arkadaşlar buradan. Önemli oyunculara. Önümüzde bir Atalanta maçımız var. Ya katıl hadi. Zorlu kura çektik diyeceğim. Zor olur. Bunları geçelim. Çok fazla konuşmaya gerek yok. Tamam, geç şunları. Atalanta hakkında rapor. Tiki taka oynuyorlar bunlar da bakın. Sıkıntılı bir takım. PES Analik'ten de biliyoruz zaten. Kimin iyi olup kimin kötü olduğunu orada. Güzel. Kaleci antrenör almıştım. Gelmiş. Amitraino. Antrenmanları hemen verelim hatta ona. Bir de yoğunlukları, antrenman yoğunluklarını 2 kat yapalım hemen. Nerede? Tamam. Benden çıkart abi şunu. Tamam, vermiş zaten şut karşılamayı. Bir tane hücum taktik hocası lazım bize. Bu adam yapamıyor çünkü. Neymiş bu adam? Toplu oyun teknikmiş. Ondan da var zaten. Hücum taktik alacağız bir tane de antrenör olarak. O kadar. Şuradan genel bakış. Nasıl yapıyorduk bu antrenmanları ya? Heh. Bunları hepsini ben 2 kat yapayım. Bu dursun hadi, bu normal de.
İki kat dersek güzel olur. Çoğu oyuncuya. Ben buraya geçerim arkadaşlar. Oradan devam ederiz. Evet gençler, Atalanta maçına çıkacağız. Kadromuz bu şekilde. Tamam, iyi bir 11'imiz var. Hakimi zaten mecbur oynatacağız. Geçen maç şov yapmıştı. Hatta bunu kanat yapalım direkt pozisyon antrenmanında. Ve ileriki senelerde de 3 savunma oynayabiliriz. O yüzden güzelce geçen maçtaki performansı devam ettirin dedim. Ve maç başladı. Başarılar diliyorum takıma. Aman abi. Aferin. Tehlikeli geldiler duran toplarla. Şimdi atak sırası bizde. Lukaku, Martinez. Çok güzel. Ah, yetişemedi. Tamam. Bunlar olsun yeter dostlar. Bunlar olsun. Bu adamlara kanatlardan oynasak daha iyi, 4 savunma çıkıp ama biraz risk aldım 3-5-2 ile. Olsun. Yapacak bir şey yok. Bir tık risk aldığımı söyleyebilirim. Çünkü dörtlü savunmayla kanatlardan bu adamları mahvederdik. Hadi Lukaku. Martinez. Lukaku. Atağı başlattı. Verdi kaçtı. Golünü attı. Romelu Lukaku. Müthiş. Müthiş. Bakın Martinez sürdü. Akıllıca bencillik yapmadı. Lukaku'ya verdi. Lukaku çok düzgün bir vuruş. Ve gol. Güzel, erken bulduk golü. Hakimi'den orta. Sanchez. Vidal. Martinez. İşte bu. Yerden ortamız rakibin kendi kalesine gol atmasına sebep oldu. Martinez'in ortası. Aferin Martinez. İki golde de çok büyük katkısı var. Bugün bu bölüm güzel başladı. Martinez bölümü. 3 maç yapacağız. Belirteyim şimdiden bölüm başında. 3 maç yapacağımızı. Bu maçı da yenersek yine liderliğimizi koruyacağız bu arada. Uf. Hoca. Doğru karar. Net penaltıydı. Şunu kapatamıyoruz mu ya? Gelip gelip duruyor yine. Uf, Lukaku 3-0 abi. Dehşet oynuyor takım ya. Romelu Lukaku. Abi sen bir kapansan nasıl olur? Yine Lukaku. Ah be. Güzel. Bu maçı da kazanıyoruz. Şurası bir kapansa çok güzel olacak. Burayı bir kapatamıyorum. Nasıl kapatabiliriz ya? Maç.
Yok abi, kapanmıyor. Şurayı kapatsam güzel olurdu ama. Güzel, net bir skor. Aşırı memnunum diyeceğim. Sanchez'i çıkartırız. Birazdan Perisic'i alırız. Onun dışında çok da bir şey yok. Bu arada taktiğimizi bayağı tuttu. Evet, şimdi biraz başlayalım dostlar. Çok geçe kalmadan. Kanatları geri çekelim. Buraya Yang'ı alalım. Hiç oynatmıyoruz o çocuğu. Buraya da D'Ambrosio'yu mu alalım? Neyse, Hakim biraz daha oynasın. Kanat destekte. Niyak neymiş? Ters ayaklı kanat destek. Vidal'i çıkartacağım. Hem yorulmuş hem kötü oynuyor. Hem de sarısı var. Ofansif oyun kurucu destek yapalım Sensi'ye. Ya bu çok iyi bir çocuk aslında. Gerçekte Conte hiç oynatmıyor ama ben takip ediyorum Inter'i. Ben de anlamıyorum niye oynatmadığını. Süper adam. Uf. Oyuna girer girmez golünü attı Sensi. Müthiş bir duran top. Dediğim gibi bu sene en önemli silahımız duran toplar. Bu arada böyleymiş kapanmış. Şuraya tıklayınca kapanıyormuş. Onu da öğrendim. Hakimi vurdu Sportiello. Tempoyu biraz düşürelim. Bir tık şunu da düşürelim. Martinez'i çıkartıp şimdi iki değişiklik daha yapalım arkadaşlar. Buraya Danilo D'Ambrosio'yu, buraya da Pinamonti'yi alalım. Yaratıcı forvet sen nesin? Defansif kanat savunması. Bunda defansif kanat savunma yaptık mı? Tamamız zaten yine 4-0 gibi çok kolay ve bol gollü bir galibiyet aldık. Belki de 5 olacak, belli değil daha ama Evet, çok boş bir gol yedik. Tempoyu düşürür düşürmez takım saldı. D'Ambrosio'nun hatası var. Burada da adam kaçıran sanırım De Vrij'in de hatası var ama olsun, 4-1 olsun. Hiç sıkıntı yok. Güzel bir galibiyet oldu bölümümüzün ilk maçında. 3'te 3'te başladık ligi gerçekten. 3-5 gün tamam, çok fazla değil. Lukaku'yu övelim. Müthiş başladık lige. Rüya gibi başladık 14 averajla. Bir dahaki maçımız Cagliari ile, sonra Bayern maçını oynayıp bitiririz bölümü. Ondan önce şöyle bir kadro diyelim. Oyuncu lisans kaydı. Şampiyonlar Ligi için bakmam lazım. Hepsini seçeceğim. Şöyle büyük ihtimalle gruptan yani çıkamayabiliriz ama inşallah çıkarız. Çok net konuşmayacağım. Chelsea'yi yenmemize bağlı her şey. Sonra başka kimi alalım? Kolarov'u alalım. Young'ı alalım. Abi niye olmuyor lan? Ha, son günde oluyordu çünkü. Tamam arkadaşlar. Neyse ben onları seçerim. Biz maça geçelim, oradan devam ederiz. Evet gençler, geldik. Cagliari maçına bayağı sakatlarımız var ya. Revire döndük. De Vrij sakatlandı. Hakimi sakatlandı. Yani çok sıkıntılı bir maç. Buraya da Kolarov alacağım ama adam yorgun, maçtan gelmiş, milli maçtan herhalde. D'Ambrosio'yu yani pasör savunma oynatalım bakalım. Eğer olmazsa çıkartırız. Sıkıntı yok o konuda. Barella'mız falan da var sağ kanatta. Cagliari maçı zaten tempoyu biraz düşürürüz maç içinde. Tamam. Şöyle yaptık. Maça geçelim hemen. D'Ambrosio'ya da maç kondisyonu kazandırmış olacağız biraz böylelikle. 2 gün sonra Bayern maçımız var. Şöyle hemen maç içinde tempoyu düşürelim. Düşük tempoda oynamamız lazım. Mümkün olduğunca takımı yormamaya çalışacağım.
Hadi oğlum bu gol olsun. Yaz bunu. Ah be. Şu duran toplardan neredeyse her maç tehdit yaratıyoruz. Dediğim gibi bu seneki en önemli silahımız. Bak 3. duran top maçın başından beri kritik anlarda gösteriyor bir de. 4 oldu. Çok büyük bir tehdit. Güzel yani, seviniyorum. Kolarov olsa hepsi gol olacak ama olsun. Bu arada Periş bayağı yorulmuş ya. Yanga alırız artık ikinci yarı. Golü bulacağız gibime geliyor. Bir XG'miz var, şutumuz var, her şeyimiz var. Toplu oynamamız var. Golü buluruz büyük ihtimalle. Cagliari'nin dizilişini göstersen bana. Bu adamlara göbekten oyna demeyelim. Uf. Oy, kendi başına yarattı pozisyonu resmen Lukaku ama. Evet, ilk yarı sıkıcı bir ilk yarı izledik. Memnun değilim diyeceğim. Hadi oğlum be, şurada bir basın. Aman abi, aman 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 abi. Neyse, bizim kalecimiz falan da kurtarsın birkaç kere, bir şey olmaz. Ama bu adamları böyle yenebiliriz. Yoksa yenemeyeceğiz. Şöyle neyse, bu dursun hadi önde. Yoksa yenemeyeceğiz yani gerçekten. Şunu karışık yapalım. Perisic'le Sanchez'i de çıkartacağım hemen. Şimdi buraya Perisic'in olduğu yere kimi alırız? Young'ı alırız. Bunları da şöyle yaparız. Bunu da kanat yapalım. Bu arada bayağı sarı kartta görmüşüz ama. Neyse, bence kazanacağız gibime geliyor hamlelerim. Maçı etki edecek gibime geliyor. Hücum ağırlıklıya dönelim. Acilen. Vidal'i alalım. Barella bayağı sıçmış.
Bu arada aşırı hücum ağırlıklıya dönelim. Olmayacak gibi bu maç. Bayağı sıçtı bizim takım. Niye anlamadım. D'Ambrosio özellikle. Oo abi. Öne. Şunu kapatacağım. Şunu şöyle yapalım. Hadi abi. Aman yemeyin golü be. Namağlup gidelim bari. Güzel, hadi oğlum. Hızlı hızlı hızlı. Kanatlar oyna hızlı. Çok kötüsün be. Aa, gol. Ah, Lukaku. Evet. Hayal kırıklığı. Olsun. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık arkadaşlar. Bayern maçından önce bir hayal kırıklığı olsa da Cagliari maçı. Yapacak bir şey yok. 3 maçta 10 puan topladık. Bence çok iyi. Hemen Bayern maçına geçelim. Oradan devam ederiz. Şimdi bunu kapatalım bu adamlara karşı. Havadan orta yapı da kapatacağım. Karışık yapsınlar. Çok fazla bir şey beklemeyeceğiz. Abi seni çıkartalım. Tamam. Bir şey daha öğrendim oyunda. <laughs> Anında. Maça hemen geçelim. Savunmayı bir tık daha geriye kuralım. Aklıma gelmedi. Hadi bana neler yapabileceğinizi gösterin diyeyim. Şöyle şunu kapat. Şu dursun. Pres yapalım. Rakibimiz ne oynuyor ona bakmam lazım ya. Bu niye Inter dizilişe gittik? Adam kaçırmayalım var rakip savunma kendi savunma arkamıza. Kolarov tut oğlum arayı. Aman abi ilk dakikada yemeyin be. Uf, kötü bir bölüm oldu ya. Çok güzel başladık. Bak Kolarov, Kolarov, Kolarov yani. Hadi oğlum Eriksen. Uf, çok güzel. Bak onlar atıyor. Hadi. Foul bu. Hoca bu penaltı. Foul'ü belirlemişti zaten. Evet. Hadi Lukaku. Şu gitsin. Hadi Lukaku. At bunu. Lukaku. Dakika 10. 1-1 oldu skor. Maç yeniden başlıyor. Çok düzgün. Hep sola atıyor. Güzel.
Lukaku, Lautaro Sanchez. 2-1 öndeyiz. Bayern Münih karşısında. Çok güzel. Lukaku burada gitti. Pasını aktarırken yere düştü. Martinez yine bencillik yapmadı. Tam bir çift forvet sisteminin ikinci adamı Martinez. Harika oynuyor. Hep asist yapıyor. Asist kralı olur herhalde. Ne oldu? Aa, bir tane daha gol atmışız ben telefona bakarken offside'miş. Yine duran toptan bakın. Dediğim gibi en önemli silahımız. Aman abi fazla fazla yüklenmesinler. Fazla yüklenmesinler. Hayır. 4-2-3-1'e mi dönsem bu maç? Hatta ön libero'ya dönmemiz lazım. Sanırım. Eriksen'i 2 oynatmışız. 7.2 ile oynuyor ama. Brozovic sıçmış bayağı. Aman abi. Çok yükleniyorlar. Şöyle yapacağım. Şunu standart mı yapsam? Neyse dursun. Dengeliyi almam lazım. Hadi gol olsun. Ah be. Çok boştaydı. Atması lazımdı onu. Bu arada çok ileri çıkarttılar takımı. Bundan faydalanabiliriz uzun top oynayarak ama dursun bir, eğer gol yersek uzun top oynatacağım takıma. Kanatları geri alabiliriz. Yani yapabileceğimiz bir sürü şey var. Bu arada o pası niye attın abi sen? O nasıl bir pas öyle? Aha. Hadi Lukaku. Çok güzel. Bir daha ver. Ya abi niye vuruyorsun ki ya? Brozovic çıkman lazım abim artık. Şöyle 60 olsun çıkartacağım. Evet. Arturo Vidal'i alırım. Vidal'e güveniyorum arkadaşlar. Barella'ya güvenmiyorum. Tecrübeyi oynatalım. Tempoyu düşürdük ama şimdi bunlar yüklenmesin ya.
Aferin Kolarov. Çok güzel bir pas Kolarov. Lukaku at. Gol. Martinez attı. Harika. Harika bir gol. Bu golle birlikte şöyle Sanchez ofansif oyun kurucu da bu arada harika oynadı. Bilmem farkında mısınız ama iki kanadı da çıkartıyorum. Tamam, 3-1 öndeyiz. Şu maçı da kazanalım. Bölümü en azından güzel bir şekilde noktalayalım. Hadi oğlum yemeyin, aferin. Yine uzun top bak. Lukaku hadi. Lautaro. Ah be. Aman abi, aman aman. Tamam, o gol olmaz. Verdi. Vallahi verdi. O gol. Yatmamız lazım. Yatmamız lazım. Sık sık. Bol bol yapmamız lazım. Bu maçı vermememiz lazım. 3 puan çok kritik böyle bir grupta arkadaşlar. Sanırım aldık gibi. Güzel oynayan bizdik, hak ettiğimizi düşünüyorum. Çok güzel. Neyse arkadaşlar. Bölüm sonu yapalım. Bu maçta ne yaptık? Bu bölüm ne yaptık? 2.7 milyon, harika. Bu bölüm ne yaptık? Atalanta'yı farklı yendik. Bayern Münih'i yendik. Cagliari ile bir beraberliğimiz var ama ligde durumumuz o kadar kötü değil. Üçüncüyüz. 4 maç oynadık daha. Şöyle bir save'imi alayım. Bu bölümlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.